Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım. Ve ekiple birlikte şu anda toplandık.
Karşınızda.
Kral Vezir'in ikinci bölümünü yapacağız arkadaşlar. İlk bölüm gayet güzel bir bölümdü, eğlenceli bir bölümdü. Bu yüzden ikincisini de hızlı bir şekilde yapmak istedik. Yine ekip çarpışması modunda oynayacağız. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız mutlaka like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen maça doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tabanca elini kaybettik.
Ne alayım kralım?
Herkes M4A1 alsın. Kral benim. Bakalım şöyle, ben de M4A1'imi aldım. Sağdan gideceğiz. Önden siz gidiyorsunuz. Beni koruyorsunuz. Ben bir kral olarak arkadan geleceğim. Önden vezirler arkadaşlar. Bizim adam ne yapıyor?
Kralım Fuat arka tarafta bir şeyler yapıyor şu anda.
Tabanca mı almış? Onu yumrukluyor. Gel buraya. Gel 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 gel. Sağdan sağdan sağdan. Sağdan yapıştırın. Durmak yok. Sağdan aşağı iniyoruz direkt.
Fuat bu taraf.
Sağdan aşağı iniyoruz. Pushluyoruz. Hadi bakalım.
Pushluyoruz dedim. Pushluyorum ben.
Pushluyoruz. Durmak yok. Sağdan gidelim. En sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ. Evet. Güzel. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, ben izliyorum. Kral olarak izliyorum onları. <laughs> Arkada bir kişi daha var. Koş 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 koş. Burada mısın? Onun loot'u güzeldi bu arada. Tatlı geldi bana. Güzel gözüktü. Oh, güzel güzel güzel.
Burada burada buraya gelin, buraya gelin.
Ben de geldim. Oo, bekle bakalım sen mi? Tamam, ben bir can basayım.
Can basıyorum kral.
Beni bir gelin koruyun burada. Ya yine düştüm. AC80 almış hemen sağda. Çok güzel. Kaldırın beni. Aa, bitmiş.
Geldi kralım.
Erkan abi söyle, parayı ona göre harcayacağım.
Şimdi arkadaşlar.
Ne alalım?
Pompalalım.
Bende para yok abi, o kadar.
Pompalı mı? Bu ne pompalı neyse, aldım kralım tabii ki hemen.
Pompalalım. Ver bana. Ver bana pompalı Yunus.
Tabii ki kralım, buyurun. Buyurun.
Mermilerini ver.
Verdim.
Hı. Tamam, başka bir tane silah al sen.
Tabancayla kaldım. Yok ki param yok komutanım, ne alayım?
Tamam, içeri gelin.
Aga be, krala bak be.
Buradan çıkıyoruz. Geri gelin.
Bir daha girelim isterseniz. Çok güzel kralım.
Buradan yere dönüyoruz.
Evet.
Buradan çıkıyoruz.
Tam istediğim gibi kralım.
Fuat niye öyle bir şey yaptın? Atla aşağıya.
Yapmıyor yapmıyor. Evet, yapmadı.
Atla aşağıya Fuat. Heh. Şu köşeye git. Duvara bak. Gel gel gel, bu tarafa gel. Benim yanıma gel. Merdivenin köşesi var ya.
Şurası mı?
Heh.
Evet.
O köşe duvar, tam en köşe duvara bakarak öyle dur orada. Ben söyleyene kadar.
Ona kadar da neyse. Özür dilerim kralım. Aa, kralım adam var. Ah.
Yunus gel, buradaki silahı al.
Komutanım sizi korumaya geldim.
Komutanım ne lan?
Kralım diyeceksin.
Senin kralınım ben.
Ne komutanı?
Pek krallık göremedim sizden.
İçeri kal, içeride kal, içeride kal.
Bir krallık yok.
Oha, kralım ne diyor?
Ne diyor lan bu? Fuat git gazı öl.
Olduğu yerde. Aa, krala saygı hiç yok ya.
Git gazı öl. Bayıl orada.
Kralım biz ne yapalım?
Kralım
Ne
Gel Yunus yanıma.
özür dilerim kralım,
istersiniz?
Yunus yanıma gel.
affedin. Kralım yanlışlıkla oldu bu arada.
Solda karşıda kralım, gördünüz mü peki?
Fuat git gazoil kanka.
Kralım yanlışlıkla oldu.
Kanka ne? Lan köle. Git de gazoil lan.
Özür dile, özür dile.
Özür dilerim kralım.
Bak gidip kanka uymuyor ki challenge'a bu arada.
Kralım bakın kill aldım.
Net uymuyor yani.
Kralım kill aldım kralım.
Gaza git, gaza git.
Lan oğlum ben
Kralı dinle.
Kralım kill aldım.
sana kill almanı mı istedim senden? Gaza ölmeni istedim ya.
Kralım sağda gidelim mi?
Kralım tamam ben ölüyorum.
Sağda görüyor musunuz?
Kanka gidiyor ya. Adamlarla fightlaşıyor ya bu.
Öldü öldü.
Görüyorum görüyorum bu.
Hayır kralım ben gidiyorum.
Öldü öldü öldü. Sıkıntı yok.
Adam bir tanesini öldürdü ki.
Öldüm al.
Bir tanesini öldürdü.
Gidelim mi kralım? Geliyor.
Yok yok bekle bekle. Ben strateji oynuyorum.
Bekleyeceğiz mi?
Kralım öldüm.
Oğlum siz hayırdır lan bana böyle şunu yapalım bunu.
Hayır hayır, soruyor.
Git lan gaza. Git lan gaza.
Gaza mı gideyim?
Gaza git.
Gazör.
Gaza git Yunus.
Gaza mı gideyim? Gidiyorum.
Erkan abi dönecek.
<laughs> Ben de ölecektim.
Gidiyorum gaza.
Gel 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 yanıma gel.
Geleyim mi? Ha tamam tamam.
Gel yanıma gel.
Ha, ilerideki
Gaz
Sen o
gaza gidiyordum da.
arkamdaydı ya.
kapıya bakıyorsun, ben bu kapıya bakıyorum.
Tamam.
Gel içeri gel, içeri gir, içeri gir.
Ha içeri mi? Aa burada adam.
He. Aa oğlum siz bana niye hiç uymuyorsunuz ya?
Geldim ki kralım sadece.
Ulan nasıl kral vezir bu? Tamam diğer kapıyı tut sen.
Aa hiç konuşmayalım biz kralım. Kapattım ben ağzımı.
Tek attım be herife be.
Vay be.
Hocam
Ben karşı tarafa acı çektirmenin derdindeyim.
ben anlamadım ya.
Öldürmesini ben de biliyorum.
Bana mı döndü sıra? Bana hemen biri sniper atsın. Erkan abi at bana sniper. O kadar.
<laughs> Ya.
Aa bu neymiş ya? At. At at at. Çabuk çabuk çabuk. Ha şöyle ya.
Emredersiniz kralım.
Neymiş ya?
Lan oğlum benden sonra <laughs>
Abi konuşuyoruz, ağzımızı açıyoruz, bize bir şey diyorsun ya. Ben anlamadım bu nasıl bir şeymiş ya. Bunun bir... Evet.
Aga be.
Ne yapalım? Siz biraz yatın bekleyin ya. Ben oynayacağım. Base'de yatın, çıkmayın.
Kralım Fuat bana yumruk atıyor.
Yalan söylüyor oğlum.
At. At at at. Başını şişir orada onun. Tamam siz orada ölsene kardeşim artık. Kaç canın var ya senin? Aa inanılmazsın. Buzkıranın var, bir de duvar atıyorlar. 1000 IQ. Bekleyin orada siz ya. Ben bir keyif çatayım sniper'la şurada.
Komutanım Fuat rahat durmuyor. Munzur çocuklar gibi, yaramaz çocuklar gibi.
Komutan değil, komutan değil.
Ha pardon kralım.
Bir anlatamadık be. Bir anlatamadık be.
Double kill mi?
Aa, bir armut daha mı geliyor ya? Bunlar niye böyle armut armut? <laughs> Yo oynayın oynayın, şu an oynayın. Evet güzel. 3-2 yaptık.
Kralım görüyorsunuz Fuat'ı. Fuat'ı görüyorsunuz.
Temizinden.
Fuat gibi adam gibi adam gitti kendi başına killleri aldı be. He Kral Fuat. Ne diyorsunuz kralım?
Ya nasıl bir dönüş ya. Böyle bir dönüş yok bu arada.
Kral benim. Kral benim.
<laughs>
Şimdi Erkancığım git gazı öyle hemen.
<laughs>
Ya ama sen ölmedin. Ben de ölmeyeceğim o zaman. Başlarım isyan ya.
Hayır yok.
Ay ilk başta da sen bana karşı geldin.
Ben ne yapayım?
Hemen gaza öl gel.
Kralım.
Gaza öl gel. Sen beni de takip et.
Ben tamam.
Sen beni takip et. Gaza öl.
Sniper'lar kalsın mı, değiştireyim mi?
Gaza git. Gaza git.
Sniper'lar kalsın mı?
Gaza git. Gaza git. Gaza git. Gaza git. Gaza git.
Tamam komutanım gidiyorum. Diğer taraftaki gaza gidiyorum ben. Yön vermediğiniz için bu tarafa doğru gidiyorum.
Oy. Neyse adamlar ölür o kralım. Sıkıntı yok bence ya.
Beni takip et Yunus.
Geliyorum kralım. Kralım üst katta bir adam var. Vurdum kralım bir tane. 127.
Gel gel benim yanıma gel.
Geldim.
Rushlayacağız, gel gel.
Bravo. Aha. Buradan geldi ya aşağıdan.
Dur, cam basmam lazım canım. Oyun gemisi hala hayatta.
Tamam, ben bakıyorum buradan.
Ben böyle bir şey görmedim bu arada.
Ben bakıyorum.
Tamam gidiyorum gaza.
Oyun gemisi hala hayatta.
Ben birini düşürdüm, gidiyorum gaza.
Gel gel buraya gel buraya gel. Birini düşürdün mü?
Aa, düşürmüş, böyle bir şey yok. Neyse, bitirdim ben de.
Almayın onu. Ben alıyorum.
Almadım, geçti önümden, sağa girdi. Evet.
Kaçıyor kaçıyor, yakalayacağım onu.
Çıktı buradan. Aa, burada içeri girdi. Üst kata çıkıyor.
Bir tane yedirdim kanka bak. İşaretlendi herif.
Kralım üst kata çıktı, üst kata çıktı. Ben de kaybettim artık. Adam sadece kaçıyor gibi.
Çok hızlı kaçtı ya.
Acaba çatıya mı çıktı?
Burada burada. Bak işaretledim herifi. <laughs>
Kaçıyor mu hala?
Aa, hala gaza girmemiş. Böyle bir şey yok bu arada ya. Ben anlamadım ki.
Lan beni öldürdü bu.
Aa, kral yorgun.
Vay be, kaça kaça öldürdü be.
<laughs> Kral yorgun.
Kral.
Kralım intikamınızı hemen alıyorum. Hemen aldım intikamı.
Gaza öl, gaza oyun gemisi. Gaza öl, git gaza öl oyun gemisi.
Kralım aldım intikamı.
Ne biçim oyuncusun? Gaza da ölmezsin be. Ulan var ya.
Ah, yanıma geldi.
3-3.
Aa, yenilgi mi?
Aga be. Ama olmadı.
Aga be.
Aga buga be. Neyse sağlık olsun güzel de.
Arkadaşlar zaten yo, bu videonun olayı zaten kazanmak değil arkadaşlar.
Ben bedavaya öldüm be.
Siz biliyorsunuz keyifli bir...
Aynen.
Bu kim ya? Kostüm kimin?
Öbür eleman. <laughs> Nasıl oldu lan bu win?
Aa, yok abi, o zaten hiç kill alamıyordu.
Ben arkadaşlar ben.
Hadi bakayım. Güzel.
Aga be.
Dediğim gibi serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre devamını çekelim. Güzel de killer aldık ama 4-3 bitti. Olabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.